Merhabalar arkadaşlar, ben drazing. Umarım keyfiniz yerindedir. Beni keyif alarak izliyorsunuzdur. Eğer tabii keyif almıyorsanız da bunu bir şekilde hallederiz. Yorumlar kısmında yazın. Eğer düzeltebileceğimiz bir şeyse düzeltiriz. Üçüncü maça attım. Takımca bir ezildik. Lose aldım. iki bin bir lose'la. Altın iki attı. Artık buradan elmasa, immortal'a kasacağız. Ee, maça girmeden önce bir bilgilendirme yapayım çekiliş hakkında. Bu videonun açıklamalar kısmına çekiliş yapacağım videonun linkini bırakacağım. Oraya giderek yorumlar kısmından, pardon açıklamalar kısmından çekilişe nasıl katılabileceğiniz yazıyor. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Çılgın bir takım abi. beş kişi raise gösteriyor. Benle birlikte. Garip.
Beyler.
Short'tan geldim.
Site var. Kuruyor.
Tamam. Bomba attı kafama.
Spike yerleştirildi.
Side iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
üç.
Bir düşman kaldı.
Sol.
Sol sol sol.
yetmiş dört. Helal olsun.
Helal oğlum.
Geç.
Helal ki bana, helal ki.
Helal.
Tamam oğlum şımarma.
Bravo.
<laughs> Şuradan bir keklik gelir şimdi. Hadi gel. Hadi.
Şimdi çür.
Keklik bir.
Aferin oğlum.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Oğlum bu beni vuruyor ya. Double door'a ok geldi. Bak C'den girebilir. Şu C'ye bakın lütfen ya.
Hayır, smoke geldi neden?
Böcek.
Çok güzel bir oyun.
Mid vardı.
Ne görecekler ki?
Double.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı. Ha, orada mı?
Helal ki. Yine ses geliyor. Abi dön işte.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
yetmiş sekiz. Can çekiyor.
Böcek.
Abi <laughs> çapraz ateşe takıldım. üç kişi bana sıkıyor. Şaka gibi.
Ayakta kalan
Dikkat dikkat.
İşin bitti.
Bir long bir short muhtemelen.
İmha et, imha et.
Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Sakin. İşe yarayacağını mı sandınız?
Çok iyiydim ya. Var ya, orada onu düşünmem.
Taraf değiştiriliyor.
Bayağı iyiydi yalnız.
Saniye.
Yeter. Sen de herkes gibisin. Üzül. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Mükemmel ya. Hep aynı senaryo.
Ne görecekler ki?
Var evet.
Biliyor musun?
Oraya kurmayaydın iyiydi ya.
Kapı.
Şurada indireceğim direkt.
Yok bir şey.
Oo. Fena, başa bela. İsmi Reyna. Ne güzel boş yaptım. Phoenix. Double door'da. Önünde. Omun önünde. On, o...
Orada. Titriyecekler.
Bombayı işaretle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir git ya. Abi kurun bombayı.
Oğlum nerede? Yeşil kutu.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Tamam, ben de Heaven. Sova hadi bombayı kur.
Daha da kalmadı. Dolduruyorum.
Adam sağda yedi. Abi hadi.
yüz iki yedi.
Güm. Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum çocuk var ya, timing. Harbiden full timing. B içi kanka. B.
Önün.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Ya.
Arda önünde adam.
Onun hırsı boşa
Killjoy C T gelecek.
Dikkat!
A short.
Bir düşman kaldı.
O C T.
Temiz beyler.
altmış.
Benim kopya ip. Son düşman temizlendi.
Beyler bir Sage'i tebrik edin. İlk kill'ini aldı.
Arkada
İlk kill'ini aldı. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Kanka bilgisayar mı kötü? Pingim mi var?
kanka arada ping giriyor da şu an çok acayip sıkıntılar var, öyle söyleyeyim.
Bir düşman kaldı.
Reyna solunuzdaki laboratuvarda.
Birazdan kendimi
Helal.
Sage'e bak sen be.
Seyirci görüyorsunuz mu kardeşim?
Arkadaşlar
Hadi Sage! Helal ki bir helal ki alın Sage'e.
sakin olun. Sakin olun, ben
çaktım.
Evet, spike düştü ha.
Reyna düştü long'ta. Tertemiz abi. Bak Sage sen adam vurmaya başlayınca oyunu kazandık bak.
rahatta kalın.
Bu kadar basit.
Rahatta kalın.
Hayır,
Geçsin aga, ne yap?
Kanka.
Sage abisine abisine verdi abi. O, o yüzden.
Geç.
Harbiden ha.
Nasıl?
Long'ta iki üç kişi long'ta.
Ama B oynuyor.
Omen öyle gösterme.
Ben böyle dönüyorum.
Side'a geç.
Dönebilirsiniz.
Yes be!
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onları indi.
B'ye de dönmüş olabilir. O mu sende olabilir kanka. Hamam geldi.
Eğlenmeye yük kalmadı.
Raze yetmiş canı falan.
Bir kişi hamamda daha.
B'ye girdi adam oğlum.
Helal.
Sen bir rahat ol ya.
Benim kopya iptal.
Kuruyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
No.
Bu da burada ya. Şuradan hemen bir bakayım çıkayım ya. Böyle bir bak çık yapayım. Ama o, o gelmesin ya. Çık Omen.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok çok güzel.
Dikkat et. Tamam, dikkat et.
yetmiş dört.
İki yedi ama.
Heaven'a çık.
Pencere çıkıyor.
Bakma bak.
Bakma.
Aşağıda da
Son on saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Gitme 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 gitme.
Eğlenmeye hazır mıyız? Kafadan.
Abi elimden geleni ardıma koymadım. Her türlü şeyi yaptım. Taşımaya çalıştım. Reyna ile ikimiz taşımaya çalıştık daha doğrusu. Yine de olmadı. Bu maçı da koyacağım. Yenildik ama koyacağım YouTube'a. Umarım keyif almışsınızdır. Ben biraz keyif aldım. Biraz sinir oldum diyelim. Ama güzel bir maçtı. Olabilir arada böyle şeyler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.